Merhaba, ben klinik psikolog Beyhan Budak. Günümüzde herkesin elinde bir akıllı cihaz var. Çocuğunuzun elinde, sizin elinizde, belki anne babanızın, çok yaşlı olan anne babanızın elinde bile bir akıllı telefon. Herkes o akıllı telefonlardaki uygulamalara odaklanmış durumda. Kimisi Instagram'a bakıyor, kimisi Facebook'a bakıyor, kimisi YouTube'da videolar izliyor. Ve bu noktada ebeveyn olarak içiniz bir yandan bu gelişmişliği görerek belki rahatlasa da bir tarafınızda çok fazla tedirgin oluyor olabilirsiniz. Çocuğum neye bakıyor? Baktığı şeyler onu nasıl etkiliyor? Burada anne babaların birçoğu tedirgin oldukça hangi kuralları koymalıyım, nasıl davranmalıyım, hangi uygulamalar konusunda önlem almalıyım gibi endişeler hissediyor. Benim bir psikolog olarak ilk önerim çocuğunuzun hangi uygulamalarla, hangi dizilerle, hangi içerikle zaman geçirdiğini öğrenmeniz lazım. Bugün belki de sadece Instagram'ı biliyorsunuz, sadece TikTok'u biliyorsunuz ama çoğu anne babanın gözden kaçırdığı şu anda Snapchat uygulamaları var, bir şekilde Discord grupları var. Çocuğunuz burada sizin haberiniz olmadan zaman geçiriyor olabilir. Anne babaların çocuğun karşılaştığı içerikten olumsuz etkilenmemesi için onun neyle zaman geçirdiğini, hangi oyunu oynadığını bilmesi lazım. Ben burada hangi uygulamalarda hangi riskler var bunlardan bahsediyorum ve ne gibi kurallar koymalıyız. Kurallar koyarken de öyle bir ayarda olması gerekiyor ki koyduğumuz kuralların. Çünkü bazen fazlaca kural çocuğun o yasakladığımız şeye daha fazla ilgi göstermesine sebep olabiliyor. Bir yandan aşırı konulan kurallar çocuğun toplumdan kopmasını ve akranlarından uzaklaşmasına da sebep olabiliyor. Kural koyarken dengeli bir noktada olmak çok çok önemli. Bir yandan çocuğun tükettiği içeriklerden bahsettim. K-pop gibi mesela günümüzde çok popüler olan Kore müziği, Kore dizileri gibi içerikler var. Ve anne babalar burada da tedirgin. Gerçekten bu izlediği diziler, dinlediği müzikler çocuğumu nasıl etkileyebilir? Netflix'te izlediği şeyler onun hayatını nasıl yönlendirebilir gibi konuları üzerinden tek tek detaylıca konuşarak anne babaların nasıl bir yol izleyeceğini anlatıyorum bu konuşmada. Bu uygulamaları çocukların hayatından çıkarmak mı gerekiyor tamamen ya da belli bir ölçüde izin mi vermemiz gerekiyor? Bu aslında evdeki duruma, çocuğunuzun bakış açısına ve sizin bakış açınıza göre değişebiliyor. Bir yandan bizim evde iki çocuk babası olarak benim de uyguladığım bir yöntem var. Bu yöntemi de nasıl uygulayabileceğimizi anlatıyorum. Dopamin detoksu. Özellikle çok fazla teknolojik, dijital içeriğe maruz kalan çocuklarda ve hatta yetişkinlerde odaklanma sorunu, ders çalışma problemi gibi problemlerle karşılaşıyoruz. Ama dopamin detoksuyla hep beraber uygulandığı zaman hem aile içerisinde çocuklarda, annede, babada da çok olumlu sonuçlar alabiliyoruz. Bütün bunları nasıl uygulayabiliriz? Hangi program dahilinde uygulayabiliriz? Merak ediyorsanız bunu bir seminerde konuşabiliriz.